Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Arjantin. Delilerin Milei ne var ne yok bütün bakanlıkları kapatıyor. Gereği yok diyerek hepsini çat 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 kapattı. Çok az bir bakanlık kaldı Arjantin'de ve bu noktada ise Arjantin'de ekonomi iyiden iyiye düze çıktı. Evet. Arjantin ekonomisi her geçen gün daha da yükseliyor. Çünkü Arjantin yeni devlet başkanı Milei aynen şöyle diyor. Bu kadar fazla bakanlıklar devlete yüktür, külfettir ve bu noktada devlet buraya para harcamaktan, bu bakanlıklara, oradaki çalışanlara falan işte para harcamaktan, onların yaptığı etkinliklere, projelere para harcamaktan devlet kamburlaşıyor, halka para az kalıyor. Onun için gerek yok. Hepsini kaldırayım. En son noktada Turizm Bakanlığı'nı kaldırdı Arjantin Başkanı Milei. Turizm Bakanlığı'nı kaldırdı. Peki yerine ne koydu? Kim bakıyor? Yani turizmle ilgili işlere, devletin işlerine kim bakıyor? Yerine bir daire oluşturdu. Turizm Bakanlığı'nın görevini yapan bir daire. Turizm Dairesi. Arjantin Turizm Dairesi. İşte Arjantin'de böyle bir durum. Yani deli meli adam bir şeyler yapıyor. Neredeyse Arjantin'deki bakanlıkların yarısını kaybetti. Ortada bir kaos olması beklenirken aksine ekonomi toparlandı. Her şey iyiye gidiyor Arjantin'de. Böyle bir durum. Arjantin, delilerin Milei bakanlık bakanlık kapatıyor. Bakanlıkların yerine daire getiriyor. Daha küçük ölçekli bakanlığın görevini yapan oluşumlar. Böylece Arjantin kamu yükü hafifliyor. Millete daha çok gelir dağılımı oluyor. Yani bu adamın yaptığı doğru mu yoksa dışarıdan fonlanarak Arjantin'de yeni bir ekol, yeni bir yükselen yüz mü oluyor Milei? Elon Musk bunu çok destekliyor. Elon Musk'ın kankilerinden biri Arjantin Devlet Başkanı. Var bir durum, var bir işler. Arjantin'de, Güney Amerika'da yeni parlayan yüz Arjantin Devlet Başkanı ya da parlattırılan yüz. Güney Amerika demişken oraya devam edelim. Venezuela ve Brezilya arasında sınır sorunu. Videoyu izleyelim.
Neste momento aí a escolta.
Burada gördüğünüz üzere Venezuela birlikleri Brezilya tarafına geçti. Geri orada operasyon yapıp tekrardan Venezuela'ya dönüyorlar.
Brasil, né?
Sınır kapısını görüyorsunuz. Sınır kapısında geçiş yapan Venezuelalı askerler. Şimdi burada sevgili dostlar, durdurayım tam burada. Sınıra baktığımız zaman sol taraf Brezilya, sağ taraf ise Venezuela. Tam sınır bölgesi. Bu şu ana baktığımız anda şunu anlıyoruz. Brezilya tarafından Venezuela'ya sınır geçişi oldu kaçak olarak. Aslında burada bunlar Venezuelalı askerler Brezilya'ya geçtiler. Orada operasyon yürüttüler. Geri Venezuela'ya dönüyorlar. La oğlum durun. Uslu puslu akıllı bakıllı oturun. Karıştırmayın. Bari siz birbirinize düşmeyin. Venezuela, Brezilya aman. Aman diyelim. Bak Venezuela uçbeyimiz Maduro. Sarıların Trump geldi. Ortalığı daha da bulandırmak istiyor. Az çok rahat dur. Biz seninleyiz. Biz seni destekliyoruz ama bizim de birçok sorunumuz var. Biz de etrafımızda Suriye ile, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Rumlarla, Yunan'la, işte Ermenilerle, İran'la, Ruslarla, Amerika'yla, İsrail'le, onlarla bunlarla uğraşıyoruz. Az çok sen bekle orada ya. Dur.
Kanada ve Çin arasında yakınlaşma, Amerika bu işe hiç iyi bakmayacak, ne oluyor? Kanada, Amerika Kanada sınırlarını gözetlemek üzere Çin'den SİHA, İHA SİHA alacak. Fotoğrafı görüyorsunuz, Çin SİHA'sı. Biz bunları çok iyi bilirik. Libya'da Çin SİHA'larını delik deşik eden Türk teknolojileri vardı. Türk lazer sistemleri. He? <laughs> Amerika, Trump, bak istersen biz tecrübeliyiz ha. Sen dolarları hazır et, sana Türk lazerini satalım. Amerika'ya Türk lazeri verelim. Bu Çin SİHA'larının iğnesi bizde. Onların dilinden biz çok iyi anlarız. Bakalım Trump Kanada'nın Çin'den bu SİHA almasını ne diyecek, ne düşünecek, nasıl bir hamle olacak? <laughs> Kanada Amerika'ya karşı Çin SİHA'larını hadi bakalım aktif kullanacağım diyor. Suudi Arabistan Amerika arasında yeni bir adım. Suudi Arabistan Trump'a hazırlanıyor ve kesenin ağızlarını kokuna kadar sonuna kadar açtı. Haber. Suudi Arabistan Trump'la altı yüz milyar dolarlık yeni bir askeri işbirliği, ekonomik işbirliği antlaşmasını imzalayacağı Arap basınında gündeme bomba gibi düştü. Trump koltuğa otururkenden Suudi Arabistan tarafı, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman Trump'la görüşme yaptı ve Trump'la bu yapılan telefon görüşmesinden sonra Suud'dan Amerika'ya altı yüz milyar dolarlık kaynak aktarımı, yatırım gelecek. Trump diyor ki ey Suudi Arabistan, ey Arap diyarı, İran'a karşı kendinizi korumak istiyorsanız, benim yanınızda olmamı istiyorsanız parayı bayılacaksınız. Suudi Arabistan'ı ve Arap Yarımadası'nı İran'la, Perslerle korkutan Trump, Amerika ne diyoruz? Ey Trump, ey Amerika, dur otur oturduğun yerde, artık bu diyarlarda Türkiye'nin hükmü daha da yükseliyor. Ve Arap Yarımadası'na diyoruz ki Suudi Arabistan'a, Amerika'yla bu kadar yakınlaşma, Amerika'ya bu kadar paranı kaptırma, gel Türkiye ile adımlarına hız ver, Türkiye'nin yanında daha da yatırımlarını arttır. Biz seni bu Orta Doğu coğrafyasında nasıl ki bin yıldır bu bölgenin hamisiyiz, hakimiyiz. Yine yeniden sizler bizimle beraber bizim yanımızda olun, biz hepinizi koruruz. Sıkıntı yok. Ama sözümüzden çıkanı, bizi dinlemeyeni, bize karşı adım atanı ne haliniz varsa görün. Persler orada, İran orada harhar ediyor. Amerika'dan Avrupa'ya, esasen Trump'tan Avrupa'ya son dakika golü geliyor. Amerikan basını iddia aynen şu şekilde: Trump Avrupa'da bulunan yirmi bin Amerikan askerini geri çekmeyi planlıyor İddiasıyla beraber Avrupa pür telaş. <laughs> Trump'ı ikna etmek için gelen gelene. Tabi burada eski yüzleri görüyoruz. Bu Japonya lideri suikaste uğramıştı. Bu Helga Merkel, eski Almanya Başkanı, şansölyesi. Burada bir böyle yakın yüz kalan kim? Beygirsiz Makaron. Aha şurada.
<laughs> Şimdi zaten Macron Trump'ı istemez. Esasen Trump Macron'u hiç sevmez. Ha şu arkadaki yüz de Bolto. Trump'ın eski Orta Doğu danışmanı, askeri danışmanıydı. Bu tabi kovuldu. Hatta Trump bunu bombardıman tuttu. Böyle sen ahmağın tekisin, sen aptalsın falan, salaksın, sen benim yanımda yer almayacaksın diye bunu her türlü her taraftan engelledi. Hatta ki dünyadaki Orta Doğu coğrafyasında, Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'daki savaşları başlatan budur dedi Trump akşam yaptığı açıklamada. Şimdi Trump yirmi bin Amerikan askerini Avrupa'dan çekmeyi düşünüyorum diyerekten Avrupa'yı Rusya ile korkutuyor ve Avrupa'dan daha çok para talep ediyor. Benim dediklerimi yapın, benim paramı, benim haracımı verin, <laughs> ondan sonra ben sizi korurum. Bak Suudi Arabistan altı yüz milyar dolar dedi. Hı? Trump'ın ilk başkanlık döneminde Suudi Arabistan Amerika ile dört yüz milyar dolarlık askeri ticari antlaşma imza attıydı. Şimdi bu meblağ daha da yükseldi. Trump geldi, cezayı kesti. yüzde elli arttırdı. altı yüz milyar dolar yaptı. Avrupa'dan da herhalde şöyle yedi yüz sekiz yüz milyar euro para alabilir Trump ya da bir trilyon euro alır mı? Vallahi bu sarı kafa her şeyi yapar. <laughs> Gayet net bakıyor. Ulan zaten battık. <laughs> Fransa'da işler hiç iyi gitmiyor. Bir de bu geldi bizi haraca bağlayacak. Bizi Rusya'yla korkutuyor. Güzel oluyor, iyi oluyor. Ne diyoruz? Yiyin birbirinizi. Davos'ta yapılan zirvede Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev, İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'la görüşme yaptı. Bir araya geldiler. Davos zirvesinde iki ülke buluştu. Şimdi burada Azerbaycan İsrail'le yakın. Bunu çok iyi biliyoruz. Ama diğer taraftan İsrail Azerbaycan'ı aracı tutmaya çalışıyor. Türkiye ile normalleşelim, Türkiye ile tekrardan barışalım, sen arabulucu ol noktasında sizlere geçen günlerde haberini yapmıştım. İsrail'in çok yönlü talebi var. Şimdi bu görüşme Azerbaycan Türkiye'den habersiz bu adımlar atmaz. Yani Azerbaycan'ın İsrail'le Davos'ta görüşmesi, İsrail Cumhurbaşkanı'yla görüşmesi, Türkiye bu konu hakkında bilgisi vardır ve İsrail'in bakalım ne diyecek, ne söyleyecek. Aliyev bunu Sayın Erdoğan'la bu konuların hepsi aktarılıyordur, görüşülüyordur. Yakın bir zamanda Türkiye, Azerbaycan, Sayın Erdoğan, Azerbaycan Başkanı Aliyev'le görüşme. Diğer noktada ise Türkiye'nin Suriye'de atacağı adımlar, İsrail bunda da Azerbaycan'ın Türkiye'nin yanında olması onlar için tamamen bir ters durum. İsrail köşeye sıkıştı. İsrail Türkiye ile tekrardan barışma, normalleşmek için her türlü adımı atacaktır. Ve en çok noktada kardeşimiz, can kardeş Azerbaycan'ı aracı yapmaya çalışıyor İsrail. Bakalım ne olacak, ne bitecek? Biz Suriye'de İsrail defol. Biz Gazze'de İsrail defol. Filistin'de İsrail defol. Bu planlar, bu adımlar, bu söylemler devam edecektir. İsrail son stratejik arenada Türkiye'nin Suriye'de Şam'ı fethetmesiyle beraber, Şam'a bayrağı dikmemizle beraber şimdi Fırat'ın doğusu kaldı. Fırat'ın doğusunda da eli kulağındadır. Ya burada tıpasız masada ya da tıpalı masada bu iş çözülecek. Bunun kaçar yolu yok. İsrail'e köşeye sıkıştığı bu hengamede Türk devletinin ortaya koyduğu kıstaslarda istese de istemese de adım atacaktır. Yoksa kendi bilir.
Ve Y P G P Y D için yolun sonu gözüküyor. Suriye, Fırat'ın doğusunda artık kök temizliği yapılacaktır. Zirve. Kim mi bu? Barzani. Kuzey Irak Peşmerge Özel Kuvvetler Komutanı Tümgeneral Mansur Barzani Türkiye'de Savunma Bakanı Sayın Yaşar Güler'i ziyaret etti. Görüşme. Yani bu görüşme ne oluyor? Nereden çıktı? Olay şudur sevgili dostlar, büyük ihtimalle analizlerim bu ki Barzanilerin kontrolündeki bölgede, İran kuzeyindeki bölgede Y P G, P Y D, P K K, C R G, Y R G'lerin orada bulunan unsurların Barzani peşmerge güçleri üzerinden yok edilmesi, temizlenmesi süreci. Güzel bir gelişme. İyi bir gelişme. Tabii bir de aşağı tarafta Süleymaniye kırsalında Talabaniler var. Talabanilere de sıra gelecektir. Bu görüşmeler boşa yapılan görüşmeler değil. Türk devlet aklı tüm bu bölgelerde adımlarına hız veriyor. Kızım çekil.
Beni geleceğim.
Tamam çekil. Benim küçük kız <laughs> kameraya el salladı. Pardon dostlar. Şimdi haberlere devam edelim. Lan ne diyecekti? Barzaniler son tahlilde Türkiye ile her durumda yakın adım atıyor. Yani artık Amerika ve İsrail'in kontrolünde, Avrupa'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin kontrolünde değil de Türkiye'nin daha çok penceresinden bakan bir duruşla adımlarına hız veriyor Barzaniler. Habire Kuzey Irak'tan Türkiye'ye ziyaretler yapılıyor. Bu görüşme boşa yapılan bir görüşme değil. Yakında Irak'ın kuzeyinde çok güzel haberler gelecektir inşallah. O zaman ne diyoruz? Biz bölgenin hamisi, bizimle beraber olan kazanır, bizi karşısına alan kendi bilir. Ve İtalya, İtalya Türkiye hiç olmadığı kadar yakınlaşıyor sevgili dostlar. İtalya'dan Türkiye'ye kritik bir ziyaret, hatta ki tarihi bir ziyaret diyeceğimiz durum. Meloni abla en büyük şirketlerinin başını Türkiye'ye gönderiyor. Ne oluyor ya? Baykar'ın çok özel ziyaretçisi var. İtalyan savunma devi Leonardo heyeti Türkiye'de Baykar tesisini ziyaret etti. Selçuk Bayraktar ve Leonardo'nun C E O'ları, işte yöneticileri burada Baykar firmasıyla görüşme. Geçtiğimiz günlerde İtalya Savunma Bakanlığı'ndan gelen haberde şuydu. İtalya Savunma Bakanlığı diyordu ki Türkiye ile daha fazla adım atabiliriz. Bizim Leonardo Türkiye Baykar firması onu da satın alabilir. Ve evet, bugün tarihi anlardan biri. Leonardo firması deyip geçmeyin sevgili dostlar. İtalya'nın en büyük askeri firması, İtalya'nın en büyük savunma firması ve dünyada sekizinci büyüklükte bir firma. Bakın, dünyanın en büyük sekizinci savunma firması. Askeri pa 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 pa. Havacılık alanında, uzay alanında, yapay zeka alanında, insanlı insansız araçlar alanında, işte helikopterdir, uçaktır falan her alanda, füzeler, roketler her alanda çalışması olan çok önemli bir firma. Şimdi Baykar tesislerinde ve yüzler gayet mutlu, yüzler geliyor.
Anında bak İtalya, anında İtalya, İtalya çok mutlular. Selçuk Bayraktar Reis, abisi Haluk Bayraktar, İHA'ların SİHA'ların babası Selçuk Bayraktar, Baykar firmamız, TUSAŞ firmamız, Aselsan, Roketsan, diğer tüm firmalarımız, ismini söylediğim söylemediğim işte hepsinde çalışan çaycısından en üst düzeyine bakın kim var yok. Ve dahi bu işleri Türkiye'yi savunma alanında dünyada bir numara yapıncaya kadar çalışan kim varsa ve hatta ki bu işi sevinçten karşılayan sizler sevgili dostlar, bu işe dua edenler herkesten ve herkesten Allah razı olsun. Leonardo, İtalyan Leonardo Türkiye ile çok yakın bir zamanda, haydin bakalım. Meloni abla biliyorsun bu işi. Ve Kıbrıs'tan tehlikeli haberler. Amerika Kıbrıs Rumlarıyla haşnefişte işlerine iyice hız verdi. Pentagon bu işi iyice hızlandırdı. Tamam, Trump koltuğa oturdu ama daha da tam böyle her tarafta hakimiyeti sağlamadı. Bu ilerleyen süreçte ortaya çıkacaktır. Amerika'dan önemli bir askeri heyet Kıbrıs Rum tarafına gelerek Papandreou askeri üssünde incelemelerde bulundu. Kıbrıs Rumları bu askeri üssü Amerika'ya verme niyetinde ve Amerika bu üssü daha da geliştirip daha da büyütecek, daha da genişlettirecek operasyonlarına, Orta Doğu arenasındaki operasyonlarına Kıbrıs'ta Rum tarafında eğer ki Rumlar tam olarak verirse bu yeni hava üssünden, Amerikan üssünden Orta Doğu'yu karıştırmaya devam edecek. Daha önce Amerikalı askerler, Amerikan jetleri, işte bu kargo uçakları ya da ağır bombardıman uçakları Kıbrıs'ta olmuyor muydu? Oluyordu. İngiliz üslerini kullanıyordu. Şimdi Amerika İngiltere ile papaz oldu, ters düştüler ve Amerika kendi ayrı askeri üssünü oluşturmak için Kıbrıs Rumlarıyla antlaştı. Fotoğrafta gördüğünüz bıyıklı bıyıksız kadın erkek, zenci beyaz neyse işte Amerikan askerler bulunuyor. Burada birçok yerde hangarlarda, havaalanının durumunda, pistlerin durumu, yerin durumu incelemeler yapıldı. Burada bir diğer kare fotoğrafı görüyorsunuz. İncelemeler yapıyorlar. Gerekli briefing onlara veriliyor. İnceleyin bakalım. Ne yapacaksınız? Burada da ilgili Amerikan heyeti bu Andreo Papandreou üstünde yaptıkları incelemelerin ardından, B A F'ta yapılan incelemelerin ardından Kıbrıs Rum Savunma Bakanı'nı ziyaret etti. Ula peki burada hangisi Kıbrıs Rum Savunma Bakanı? Hepsi eli böyle böğrüne duruyor. Esas duruşta. Bunlar tamam asker de <laughs> bunlar Amerikalı askerler falan. Şudur. Şu Yorgo büyük ihtimal. Bu da <laughs> el pençe divan duruyor. Ağzına yandım. Kıbrıs Rumları Türklere karşı Amerika ile işi büyütme derdinde, çünkü İngilizler Kıbrıs Rumlarının istediği arenada adım atmıyor. İngilizler Orta Doğu coğrafyasında Türkiye'ye daha da yakınlaşıyor. Ee, Rumlar kendilerine yeni bir hami arıyorlar. Bu hami de ta on bin kilometre uzaklıktaki Johnny'ler. Ama Cücük Kıbrıs Rumlarına diyoruz ki aynı Zirtaki abin gibi, Yunan abin gibi Johnny'lere, Amerika'ya çok güvenmeyin. Öyle gerilimleri büyütürseniz karşınızda kahraman Day Muzaffer Türk ordusunu gördüğünüz anda zaten Amerika, Fransa, İngiliz, İsrail falan filan hepsi pırı pırı toplayıp kaçar. Baş başa kalacağız. Baş başa.
Ondan sonra <laughs> korkma yavrum, korkma. Hiç acımayacak. Çız. Korkma yavrum, hiç acımayacak dedim ve müthiş bir görüntü. Kim bunlar? Bunlar kahraman Türk ordusunun amfibi birlikleri ilk kez Kıbrıs'ta konuşlanmaya başladılar. Fotoğrafta görüyorsunuz, eğitimler sürdürülüyor. Deniz kenarında eğitim, sabah akşam eğitim. Biz her daim eğitimle yatar, eğitimle kalkarız. Bu anlamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde amfibi deniz piyade birlikleri iyiden iyiye yerleşmeye başladı. Biliyorsunuz Türkiye Kıbrıs'ta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde devasa bir deniz üssü inşa edecek. Bunun öncesinde Türkiye'den amfibi birlikleri, Türk ordusunun özel birlikleri Kıbrıs'ta konuşlandı. Burada gördüğünüz üzere amfibi birliklerinin geçici yerleri burada kışla misali tesis edildi. Burada askeri üs çalışmaları devam ediyor. Bu fotoğraflar Kıbrıs Türk basınında yansıyan fotoğraflar. Ayrıca Türk Deniz Kuvvetleri'nin yansıtan fotoğraflar. Hayırlı olsun. Yakın bir zamanda bizler üstlerimizle beraber Kıbrıs Rumlarının Yunan'ın Amerika'yla, İsrail'le, Avrupa'yla attığı adımlara en güzel karşılık Kıbrıs Türktür, Türk kalacak. Canı çeken tıpayla bayılacak. E, e, <laughs> kalk ulan kalk, Zirtaki. Baban geldi. Babalara geleceksin, babalara. Ve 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 Mavi Vatan'ın dört bir tarafında olmaya devam ediyoruz. İlk kez Gökçeada'da amfibi birlikleri konuşlandırıldı. Aynı Kıbrıs'ta olduğu gibi Gökçeada'mızda da aha da burası amfibi birlikleri konuşlandırıldı. Amaç ve gaye buradan aşağıya, buradan yukarıya Ege Denizi'ni, Adalar Denizi'ni tamamen kontrol altına alma ve ani müdahalelerde birliklerimizin konuşlanması çok önemli. Sadece amfibi birlikleri değil, diğer taraftan İHA'larla, SİHA'larla zaten buralar yedi yirmi dört. Bakın şu her taraf Kıbrıs'tan Ege'ye, Girit'e, buralar her taraf gözetleniyor. Çok güzel. Yani bu yakın bir zamanda tarihi bir dönüşümün işaretini getirecek. yüz yıllık arada, yüz yıllık bizden hileyle, hurdayla, alingili tilingili işlerle alınan adalarımıza Türk bayrakları dikilmeye başlanacaktır. Benim düşüncem şu ki ilk olarak küçük küçük olan adalara, kaya parçalarına, yani Yunan askerinin bulunmadığı yerlere Türk bayrağı dikilecek. Ondan sonra peyderpey Yunan'la karşı karşıya gelinip adalara bayraklar dikilecek. Ya Yunan askerleri işgal edilen adalardan çıkacaktır. O adalar askersizleştirilecektir. Ya da gerekli cevap Türk ordusu tarafından verilecektir Allah'ın izniyle. O zaman ne diyoruz? Dünyadan Türkiye haberlerini sizler için bulup buluşturdum. Burada anlattım, aktardım. İnşallah yeni konu ve gündemlerle tekrardan buluşacağız dostlar. O zaman Allah'a emanet olun.